Eğer bugün senin son günün olsaydı ne yapardın? Birçok insan ahireti unutarak yaşıyor. Zenginlik, eğlence, hırslar. Ama ansızın gelen son için hazırlıklı mıyız? Bakın, bir adam vardı. Serveti, itibarı, her şeyi vardı. Ama bir gün ansızın ölüm ona geldi. Hiç beklemiyordu. Ve işte o an pişmanlığı ona hiç fayda vermedi. Rabbimiz uyarıyor. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Bu videoyu izleyen herkes şunu cevaplasın kardeşlerim. Eğer bugün son günün olsaydı ne yapardın? Yorumlara yaz, çünkü bu sorunun cevabı hayatını değiştirecek. Çünkü hepimiz şunu iyi biliyoruz. O gün geldiğinde ne servetin, ne şöhretin, ne de pişmanlığın seni kurtaracak. O yüzden şimdiden düşün. Gerçekten doğru bir hayat mı yaşıyoruz, yoksa bizi aldatan bir oyunun içinde miyiz? Bu mesajın daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi unutma kardeşim. Kim bilir, belki de bir kişinin hidayetine vesile olacaksın. Ve unutma, yarın değil, belki de şimdi son fırsatın.